Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa, savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.
Arkadaşlar hepiniz Oziman videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dün çok oynayıp çok eğlenip sonra ulan madem böyle bir oyun varmış bana neden bu oyunu daha önce kimse göstermedi ve vicdansızlar diye sitem ettiğim Gartic Phone isimli böyle çok basic ama çizim üzerine böyle yeteneklerinizi konuşturduğunuz bir oyun oynayacağız. Bu oyunu da dün tamamen spontane bir araya geldiğimiz ekipteki arkadaşlarımızla, Discord'daki arkadaşlarımızla oynayacağız. Ve o arkadaşlarımızın da hepsi burada şu anda heyecanla oyuna başlamamızı bekliyor. Dostlar, canlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Woo! Arkadaşlar siz de bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp, yorum atıp beni böyle mutlu edip sevindirmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi burada canavar gibi sizleri bekliyoruz. Discord sunucumuzda mutlaka aktiftir ve mutlaka gelmenizi de bekliyoruz arkadaşlar. Oyunumuzdaki amacımız şu. Şuradan hemen ben size açayım. Oyunda bana bir konu vermemi isteyecek. Ben o konuyu vereceğim. Tamamen alakasız bir şeyler vereceğim. Ben o konuyu verdikten sonra benim konum bir başkasına düşecek. O benim konumu çizecek. Ben de bana gelen konuyu çizeceğim. O onu yapacak, bu bunu yapacak derken sen vazo sallan sallan devril.
Bir şiirde benden. At yalanını inananı. Namık Kemal.
Ne dedim ben tam da ben de anlamadım. Başlayalım arkadaşlar, izleyince görürler zaten.
Ben girdim.
Evet, hikayeye başlıyoruz şimdi. Hikaye.
O kadar fantastik bir şey yazdım ki.
Ben Elsa yazdım.
Ben neden böyle bir şey yazdım bilmiyorum.
Acaba ne yazdım?
Efendim?
Ne kadar boş yaparsanız o kadar iyidir.
Tamam. Bayağı iyi o zaman benimkisi.
Yalnız arkadaşlar karşınıza bir hikaye çıktığı zaman bu ne ya anlamadım deyip bırakmayın. Mutlaka bir şeyler çizmeye çalışın veya bir yorumda bulunmaya çalışın.
Telefon çalıyor.
Elinizden geleni yapın.
Elinizden geleni ardınıza koymayın.
Adamsınız.
Oba.
<laughs> Ulan.
Hmm.
Seri, seri arkadaşlar. Biraz daha hızlı.
Rush B, Rush B.
Raspide pleto. Merci je
Adam Rusçadan İtalyanca'ya geçip ondan sonra Fransızca konuştu.
Ha.
Buradan Can'a alkışlıyorum.
Mükemmel.
Öyle bir şarkı daha.
Ne? Bunu kim yazdı?
Ay ay. Bıktım.
Resim çiziyor.
Oraya ismimizi yazıyormuş düşünsene Death Note gibi bir deftere.
Nereden anladın?
Kalp krizinden gidiyorum.
Ha, benim kafama softbox düşüyor burada falan.
Nereden anladın?
Yazık kafana.
Neden bunları böyle Arapça gibi yazıyorsunuz?
Allah'ım tövbe bismillahirrahmanirrahim. Beşhedü en la ilahe illallah. Bu ne be?
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Cin çarpmış.
Ne oluyor oğlum?
Abi cin çarpmış.
Bu ne?
Hatim indireceğim birazdan.
Death Note'a yazdım da ismini.
Can onu ben çizmiş olabilirim.
Ay.
Bu ne oğlum ya?
Bir de abi burada reklam vermiş ama şimdi arkadaş. Bir çikolata markası söylemiş. Ayıp oluyor.
Ha, onu ben yazmak zorundaydım ama.
Yapacak bir şey yok artık.
Alman çikolata markası.
Hı. On numara tespit.
Ya bu ne?
Abi ben yazamadım.
Bu çok düz ama.
Bu ne abi? Bu ne ya? Bu ne aga, bu ne ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Evet.
Vay be, resme bak be.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Osman Marsan dünyanın güneşin
Ya şimdi bu resmi İpek'in çizdiği belli de acaba bu çizdiği karakter kim ya?
Karakter.
Maskeli. İpek kim bu?
Maske değil aslında o. Sakal.
<laughs> Ay ay.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Düştüm. <laughs>
Umarım anladığım şeydir şu.
Ya yazamadım.
Tüh yarım. Beyler bir şey soracağım. Bak bu başlıktan sonrası şeye girer ha. RTÜK'e girer. Bu nasıl bir şey la?
Umarım ben yazmamışımdır.
Ya bunu kim yazdı Allah aşkına?
Çok güzel çizdim var ya üf. Ve süre bitti. Şimdi.
Be.
Aa.
Ne yazmış orada? Aa.
Üf, tam çiziyordum, çizemedim ya.
Boş kalmasın diye böyle yazmam lazım.
Aa, yanlış yazdım. Aa, yetmiyor.
Güzel sanat.
Yalnız bu arada kim çizdiyse söyleyeyim, Osman abi tek gözlü değil.
<laughs> Evet arkadaşlar, hatta şu an gözlük var, dört gözlüyüm.
Ulan, ulan.
Sesleri okusun.
Tam ortaya koymuş bir de.
3, 2, 1.
Oziman'ın inekleri dağdan aşağıya atlıyor.
Aga be. <laughs> Çarpı
Tekme.
Oziman dağdan iki inek tekmeliyor.
Hayır, onlar atlıyor, o tekmelemiyor. Ay.
Mükemmel dağımız.
Yuvarlak kafalı birisi, iki köpeği.
<laughs> Yuvarlak kafalı birisi, iki köpeği. Oo, bak bak.
Zaman yetmedi.
Can abi köpekleri gezdiriyor. Pitbull.
Aa, yanlış kişi yaptım. No.
Oha. Üf, güzel.
Alfa.
Oziman çok havli ve alfa köpeği havdi o, abone ol lütfen.
Abi evet, abone olun.
Evet, abone olun, yapıştırın.
Kumsalda güneşlenirken PUBG oynayan Oziman.
PUBG.
Demek bu oydu. Demek bu oralara geldi.
Bu Bubki.
Oziman denizde güneşleniyor ama
Abi.
Bubki.
önceden uçaktan atladı.
Babuci.
PUBG.
Bubki.
Yarısı olmadı.
Cem.
Deniz kıyısında dümdüz bakan Osman abi.
Osman abi.
Ben daha çizecektim ya.
Oziman abi deniz ve çöl arasındaki çizgiden çölü seçmiş.
Çölü seçmiş.
Maymun kumar oynuyor, kaybediyor.
Maymun mu?
Ulan maymuna kadar gitmişim ya.
Oğlum.
Oziman uzay boşluğundaki çubuklar like istiyor, abone olun.
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Oziman uzayda Ülker Çokonatlı göfre.
Ya abi ne alakası var?
Gerçekten.
Ülker Çokonat.
Mars'ta çikolata yiyen Ozi.
Ulan olay nereden nereye gelmiş? Çalışılmış.
Dur la, tam tersi olmasın dünyayla.
Osman abi Mars'tan dünyanın ve güneşin fotosunu çekiyor gibi.
Çekiyor.
Çizemedim ya.
Titan yazıyor orada. Bana ne? Ben bunu kabul etmiyorum.
Mars'ta Attack on Titan izleyen adam.
<laughs>
Cenzilla S-400 kaçırıyor. Ruslar kızgın.
Ya.
<laughs>
S-400 içinde Can abi ve Pikachu.
Oha, nasıl anladın?
Pikachu mu?
Nasıl anladım bilmiyorum.
Osman abi Pikachu ile motor sürüyor.
Mousepad'siz çizerseniz
Ben bak abi bunu da ellerime sağlık dedim. Bunu da ellerime sağlık dedim.
Bu mu?
Evet.
Çöp.
O zaman Pikachu'yu bisikletle gezdiriyor.
Eline Can.
Ne demek, afiyet olsun.
Oo,
Pikachu bisikletle ile kaçarken Osman abi arkasından kovalıyor.
Lan nereden nereye getirmişsiniz olayı
kovalıyor mu?
Kitap okuyan mavi krakerler.
be?
<laughs>
Defter kraker değnek anladım bu A B E bu ne abi?
Mağara adamına benziyor.
Biri defteri kafasına geçiriyor.
Aha.
Oh no.
Light Yagami ölüm defteriyle aşk yaşıyor.
Hayır.
Muha muha.
Hayır. Işık diye mi çevirdim?
Death Note ile ışık öpüşüyor.
No. No.
Nereden geldiniz buraya ya?
Krakerler derik hani.
Uzay boşluğunda süzülen anime kızı.
Mizaha anlayan olmamış.
Ben anladım. Düzgün çizemedim. Bitiremedim. Keşke bitirebilseydim.
Uzayda sürüklenen kırmızı saçlı garı.
Düzgün çizemedinse düzgün çizdiğin herhalde.
Medyada resim kanalında var.
Uzaya giden ilk kadın.
<laughs> Uzaya giden ilk kadın.
Bu arada o Rusmuş kadın.
Uzaya giden ilk kadın ama yıldızlar mavi.
Çok kötü oldu. İstemediğim renkler oldu abi. İstemediğim renkler oldu.
Burada kırmızı mı?
Uzay şahıs uzayı kırmızı görüp ölüyor.
Son anda yanlışlıkla kırmızı yaptım. Yanlışlıkla kırmızı yaptım son anda uzayı.
Mevzu oraya nasıl gidebildi?
O zaman ve Buda heykeli dans ediyor.
Ya arkadaş ben bunu neden şey diye anladım.
Ne?
Hayır bakmayın.
Ya burada olay bana çok kötü şeylere geliyor ya.
Abi bakmayın.
O zaman heykeli selamlıyor.
Bakmayın. Hayır, videoyu kapat.
Hayır kapama. Daha fazla para gelsin.
Abi.
Evet.
<clears throat>
O zaman abi heykelle konuşuyor.
Abi olmaz. Hayır.
Heykelle konuşmadan olay.
Hayır. Hayır.
O zaman heykel ile ilişki yaşıyor.
Hayır.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Neden? Ne alaka?
Hayır. Ama bir şeyler yapıyor.
Osman abi sen çizmişsin.
Bunu Osman abi çizmiş.
Osman abi heykel ile yasak aşk yaşıyor.
İlk gözlü.
Yenge sinirli.
Yasak aşk yaşıyor, yenge sinirli.
Hayır. Ya.
Aha benim albümüm.
Oziman video çekerken Can'ın üstüne hapşırıyor ve Can kızıyor.
Ne?
Osman abi bankta otururken bir adam onunla konuşmaya çalışıyor.
Ama çalışıyor.
Bana Adem diyor okudum.
Oziman Adem'le oturuyor işte, de konuşular.
Anneme kızı gibi olmuş Osman abi.
Oziman Adem'e bize anlatıyor so.
Hakikaten ha. So.
Oziman Adem ile konuşuyor.
Ve sonsuza dek Oziman abi Adem'le konuşmaya devam ediyor.
Çikolatalı pastayla savaşan kürek adam ağlıyor.
Demek bu oydu.
Aha.
Kürek adam.
Kürek adam.
Oziman'ın pastasına kürekle dalıyorlar.
Kürekle dalıyorlar pastamı.
Keşke kürek çizebilseydim.
Oo, güzel çizmiş ama.
Kaşığa benzemiş.
Evet, evet.
Kaşık olmuş aynen.
Oziman 10 metre aboneye özel pasta yaptırıyor.
10 metre.
10 metre aboneye özel.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Aa,
Birisi 10 yaşına girmiş ama kim?
Hayır.
çok kötü.
Birisi 10. yaşını kutluyor.
Birisi vay be. Şahin.
Helal be.
<laughs>
Ve boom.
Boom.
Bitti.
Bu.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu tarz serilerin devamını gelmesini istiyorsanız da mutlaka sizleri de Discord konuşamadım yine. Discord sunucumuza bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Dostlar sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, rica ederiz.
Umarım bu serinin devamında da yine beraber oluruz.
Teşekkür ederim.
Hepiniz öpüldünüz arkadaşlar. Bay bay.
Like atın.
Evet, like atın, abone olun, yorum yapın.
Bay bay.
Abone olun. Evet.
Bay bay.
Like
Ve katıl tuşu.
Buraya da gelin.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı.